Dün Poipet'e geldim. Poipet, Kamboçya sınırında, e, Kamboçya tarafında Tayland'dan girdiğiniz zaman ilk karşılaştığımız e, şehir. E, Tayland'dan Kam e, Kamboçya'ya yaya olarak yürüyüp geçebiliyoruz bu sınırdan. E, ve bununla ilgili bugün görselleri paylaşacağım sizinle. E, evet, arkamda görmüş olduğunuz bina e, şey binası, giriş yani immigration, şey pasaport kontrol binası. Önce Tayland'dan çıkıp böyle bir binadan çıkıp e, arkasından bu binaya giriyoruz ve e, Poipet'e, dolayısıyla Kamboçya'ya girmiş oluyoruz. Girişte otuz dolar e, nakit para alıyorlar. Vize parası. Vize alıp gelmenize gerek yok. Burada vize kapıda veriliyor Türk vatandaşlarına. E, hemen otuz dolar ödeyerek vizenizi alıp içeri giriş yapabilirsiniz. Etrafı şöyle bir gösteriyorum size. Evet, hoş geldiniz. Girer girmez e, sol tarafta Crown e, Plaza'yı görüyor. Bu arada e, hemen size bu motosikletçiler, tuktukçular taciz yapmaya başlıyorlar. Nereye gideceksiniz? İşte Siemreap'e mi? Şuraya mı? Buraya mı? Ondan sonra işte biz götürelim, komisyon alalım. Panutçular yani bunlar, tamam mı? Gördüğünüz gibi halk burada bekliyor. Bunların hepsi girişten, e, sınırdan yaya geçip de burada buradan dağılacak olan kişiler. Şu an burada böyle bir pazar var. Bu gördüğümüz bina Crown Casino binası. E, buranın en büyük kumarhanenin bir tanesi ama e, burada çok daha büyük bir e, gazino gördüm dün. Ne diyeyim, bir futbol sahasından daha büyük ve kolonsuz yapmışlar. İnanılmaz geldi bana. Şöyle. Evet, girişte sağda gördüğümüz bu yanık bina. Ee, hikayesi şöyle. Geçen sene hangi ayda bilmiyorum. Ee, ben Siem Reap'teydim. Bir patlama haberi geldi. Ee, bu, bu bir gazino ve oteldi. Ee, içeride mutfakta bir büyük tüp patlıyor ve bütün e, otel yandı, seri patlama olmuş. Ondan sonra e, yaklaşık iki bin kişi burada öldü. Bu gördüğünüz vatandaş İlyas. Ee, Pakistan Afganistan karışımı Peşkun Peştun e, patlamadan yaklaşık e, üç saat önce burada içerideymiş. Yani kıl payı kurtulmuş. Allah ömür vermiş daha fazla. Okey. Evet, şöyle yakından biraz daha bakabiliriz. Bu bütün bu alanda sanırım yapılar vardı. Ee, bina komple patladığı için yıkıldı. Gördüğünüz gibi.
Çok kötü bir an, kötü bir haberdi o zamanlar.
This man, he die already now.
Poipet'i gezmeye devam ediyoruz. Bu arada Poipet'te e, yani what? People die, no. two thousand people. Maybe, maybe. Yeah. Ee, o, o da aynı şeyi söylüyor işte. iki bin kişi öldü burada diyor. Tamam mı? Ondan sonra e, Kamboçya'da trafik sağdan işliyor. Türkiye gibi. <clears throat> Hemen dibimizdeki Tayland'da soldan işliyor. Ee, bu arada burada yaşadığınız zaman mutlaka sağdan soldan demeden her karşıya geçişte hem sağa hem sola bakmanız gerekiyor. Ee, her an ters yönde araba gelebiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şu an binanın dibindeyiz. Tabii acı içler acısı bir durum. Şu an e, bina yıkım aşamasında. Tekrardan yapacaklar. İlyas çok dertli. Adam diyor e, çok diyor para kaybetti burada diyor. Yani haklı aslında, adam çok para kaybetti. Ulan iki bin tane can gitti. Sen neyin peşindesin? Neyse. E, Kamboçya'da e, para birimi dolar. Kendi paraları var, riyal, baht ama e, her yerde dolar verebiliyorsunuz. Üstünü dolar olarak ödüyorlar. Küçük paralarda riyal olarak geri veriyorlar. Bu arada Poipet'te sadece bu şehir Kamboçya şehri olmasına rağmen burada e, Tayland bahtı geçiyor. Böyle ilginç bir durum var. Şimdi bir sokak arasına girdim. Şimdi göstereceğim. Burada Taylandlı iş yerleri, e, Tayland'ın insanları pazar yeri oluşturmuşlar. Şöyle bir iki dakika gezelim. Evet, her yerde meşhur olan e, sosis çeşitleri. E, Tayland'da on baht'tı. In Thailand ten baht, here one thousand baht. one thousand riyal, one thousand riyal. Hello. Hello. Çimripsu. Çimripsu Kamboçya'da merhaba demek. Bol bol kullanıyoruz. Şöyle satıcılar var. Çok uzatmayacağım bu, bu kısmı. Klasik her yerde aynı olan şeyler. Evet, dönüyorum geriye. Selam verelim aslanlara. Bir markete girdik su almak için. Su yaklaşık burada her yerde bin riyal. beş yüz riyale de sular var ama bin riyal yirmi beş senttir net. Yıllardır değişmedi. yirmi beş sent yani şu dolar hesabı, T L hesabı yapmak istemiyorum. Ama yirmi beş sentin ee, ederini şey yapabilirsiniz mesela. Şu su yaklaşık altı yüz mililitre, beş yüz mililitre su var ve bu su özel bir su. Şu bakın şöyle üzerinde red kit yapmışlar. Kamboçya suyu. İlginç yani. Poipet gazinolarıyla yani kumarhanelerle ünlü bir şehir. Ee, yapacak çok fazla bir şey bulamıyorsunuz. Bizim aynen Kıbrıs gibi. Ee, deniz yok burada. Ee, yapılacak tek iş kumarhane, gezmek. Ama ben olabildiğince dışarıda ne var ne yok görmeye çalışıyorum.
Burada ulaşım genellikle pasaplar ve tuktuklar. Bu e, Hintlerin rickshaw'ları denen şu arabalar, geçen, geçen arabalar rickshaw deniyor ama burada pasap diye geçiyor. Pasap adında bir uygulama var. Oradan sipariş ediyorsunuz. Yaklaşık kilometre başına e, ne yazıyor? yirmi yirmi beş sent civarında bir para yazıyor. Poipet'te tren rayı görüyorum. Normalde burada tren yok. Kamboçya'da işleyen bir tren hizmeti bulunmuyor. Ee, ulaşım genellikle otobüslerde, otobüslerle yapılıyor. Otobüsler genellikle bizden farklı olarak e, yataklı. Yani mesela gece bir yerden bir yere gideceksiniz. Akşam biletini alıyorsunuz. E, normal uzanarak, yatarak gidiyorsunuz otobüslerde. Bir taraf tek kişilik yatak, bir taraf çift kişilik yatak. Haliyle tek kişilik olan taraf biraz daha yüksek fiyat olabiliyor. Şehirler arası ulaşım ortalama on dolar civarında. Yani bizim ülkeye göre kıyasladığımız zaman burada bayağı ucuz fiyatlar. Tren yok demiştim. Fakat ray var. Ee, yakında yapılması planlanıyormuş. Fakat bu raylar çok eskiden kalma. Ee, raylar bir we go where? Okay. Şöyle göstereyim tekrar.
Here casino hai.
Hava şu an için e, bulutlu, hafif rüzgarlı. E, Kamboçya'da mevsim dört mevsim yok. Sadece bir mevsim var. Hatta iki mevsim var. Yağmurlu ve yağmursuz sıcak olarak. Şu anda biz sıcak mevsimi yaşıyoruz. Pek yağmur yok. Ee, kış asla yok. Hiçbir zaman kış gelmiyor buraya. Her yerden çağırıyorlar. Alo, alo, come, come, come. Ne yapacağım ben şimdi? Bu kumarhanede. Kumarhanede oynamak için de e, rakamlar genellikle bir battan başlıyor. Yani bir bat dediğimiz Tayland batı. Tayland batı geçiyor kumarhanelerde. E, bir bat, yüz bat şu an için otuz üç e, sent, otuz üç do, yok. üç nokta üç dolar. Dolayısıyla bayağı ucuz. yüz bata üç buçuk dolar e, alabiliyorsak bir senti yani yüzde biri kadar. Daha doğrusu yüz defa oynamak için üç buçuk dolar para veriyorsunuz. <laughs> Hesabını yapın işte, ne bileyim ben. Elias, what do you do?
Go to casino.
Okay.
Your friend Turkish. Old man, send to him.
I don't know.
You can send to anybody, no problem. Yeah, Galaxy come. Outside here.
Burada çok yeşil bir ülkedir. Her tarafı yeşillik bol miktarda. Pol Pot zamanından kalma bazı sebeplerden dolayı pek yeşillikler bozulmamış.
Huh? Atចូលហាមិន We have a tuk-tuk go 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 by tuk-tuk.
Şimdi burada kumarhanelerin önünde, etrafında, içinde video çekmek yasak.
Yeah.
O yüzden çok çekemiyorum ama her kumarhanenin önünde bekleyen kumarhanelerin arabaları var.
Hmm.
Bunları biniyorsunuz, diğer kumarhaneye veya diğer bir bölgeye gidebiliyorsunuz. Böyle bir bedava hizmet var. Ee, işte belki bilmiyorum kaç tane kumarhane var ama bayağı var. Bu arada ee, biraz da size bir şey anlatacağım. Bekleyin, parmaklarınız var.
อ่าโอเค มานั่งเที่ยวพอดีเดี๋ยววนกลับ
Okay, again, again, again. Where are you from? From where?
ฮะ
Where are you from?
Thai, Thai, Thai.
Thai.
เออใช่ ไทยแลนด์
Pasa Thai. Oh, Thailand, okay. Again, Galatasaray, my team.
เออโอเค
You Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
O adam Fenerbahçeli çıktı ya. Ben Galatasaraylıyım.
F C Fenerbahçe.
You Galatasaray. Okay. Happy Fenerbahçe. Okay. You can speak Turkish. Turkish. Speak Turkish. No. No. Merhaba. Merhaba.
อ่า
Adam Hakan Şükür diyor.
อ๋อ ใช่ ใช่
Hakan Şükür dedim yani şey oldu. Ee, ne oldu?
โปรตุเกสนี่ หว่า ลืม
Asıllık oldu. Yani bitti. Ama biliyorlar işte. Hakan Şükür Galatasaray.
เออช่วงในแต่วันแต่อาทิตย์หนึ่งเราได้
Sorry.
ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้นี่
Şimdi kumarhanelerin içinde dediğim gibi çekmek yasak. Yani etrafında. Ama şurada bir manzara eşliğinde size bir şey anlatacağım. Şimdi burada e, kapıdan girer girmez sol tarafta Crown Casino var. E, içeride bir sürü gazinolar var. E, bu gazinolarda ücretsiz oda alabiliyorsunuz. Yani free room dediğinizde size diyorlar ki işte şu kadar cash e, yani oyun pulu alırsanız size bedava oda veririz diyorlar. Odalarda tabii yani beş yıldızlı otel ayarında odalar. E, fena değil. E, şimdi mesela genelde otuz bin yirmi beş bin baht gibi yani e, ne kadar bin dolar gibi oynamanız gerekiyor ama benim kaldığım otelde on bin baht yani üç yüz dolarlık bir oyun oynamanız kafi. on bin bahtlık pul veriyorlar. Bu pullarla e, bakarat diye bir oyun var. Onu öğretmeye çalışıyorlar. İşte e, iki seçenek var. Ya e, birisi kazanıyor. Mesela bu ruletteki kırmızı siyah gibi. Yani ya player kazanıyor ya e, şey banker kazanıyor. İster bankere oynuyorsunuz bahisi, isterseniz player oynuyorsunuz. Ee, Şimdi burada eğer iki tarafın kartları sayıları eşit gelirse paranızı almıyor. Para kalıyor ortada. Fakat sen, senin kartın yüksek gelirse ee, sen mesela yüz bata iki yüz bat veriyor. Yerin kartı ya diğer tarafın kartı e, yüksek gelirse e, yerin kartı demeyeyim yani sonuçta iki tarafta oynayabilirsiniz yani. Diğer taraf oynamadığınız tarafın kartı yüksek gelirse paranızı alıyor. Fakat şöyle bir olay var. E, ben hızlı bir şekilde iki tarafta oynadım. Hem bankere hem player oynadım. Böylece biri kaybetti, biri kazandı. Tabi bunu e, sürekli yapma şansımız yok. Ben sürekli kaybeden tarafın e, parasını verdim. Kazanan taraftan duble aldım. on beş dakika sonra param geri geldi. Yani hiçbir para kaybetmeden e, paramı net geriye alarak otelde şu an bedava konaklıyorum. Tabii sanırım fark edilirse e, uzun süre kalma şansım yok ama bugün ikinci gün kalıyorum hala. E, belki bir gün daha. Zaten fazla ihtiyacım yok. Bundan sonra Siem Reap'e devam edeceğim. E, Poipet e, dediğim gibi ilginç kumarhaneleri ile ünlü bir şehir. Fazla gezecek bir yeri yok. Bu arada şu an geldiğimiz e, gazino, Galaxy adında bir gazino. E, inanılmaz büyük. Futbol sahası kadar içerisi var. Kolonsuz yapılmış. Müthiş e, yüksek bir e, yani tavan. Acayip aydınlatma. İçerisi çok güzel e, soğutulmuş. Hmm, ya gelirseniz mutlaka buraya gelin bak. Galaxy diye. Ve oyun makineleri içeride son derece yeni makineler. Çok değişik oyunlar var. Yani sırf işte rulete, blackjack'e bağlı kalmamak gerekiyor. Belki içeride envai çeşit oyunlar var. Ee, eğer e, gelirseniz mutlaka gezin. Oynamanız şart değil. Girebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz, e, içebiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi gazinolarda. Burada da bu hizmeti veriyorlar. Ve e, ya bir bedel ödemeden gezip kalabilirsiniz de ben tabii ufak tefek mesela gene bir hani bir bat sonuçta oyun başlangıç bedeli bir battan başlayarak mesela yüz batlık oynuyorum ortalama. üç dolarlık oynuyorum. Çok da aman aman bir e, rakam değil. Yiyorum, içiyorum, işte bedava konaklıyorum. Şu an burada e, durum böyle. E, devamında anlatmaya devam edeceğim. Manzaramız eşliğinde sizlere e, ve şey diyorum, görüşürüz diyorum. Evet, ilginç bir şehir Poipet. Tayland'da kalamamış. Ee, alo. <laughs> Tayland'da kalamamış, Kamboçya olamamış. Parası baht. Ee, marketler hepsi Tayland marketleri. Ondan sonra ee, birçok şey Tayland burada. Bence Tayland'ın kumar oynanan tarafı. Yani bizim Kıbrıs gibi.
Kamboçya'nın alfabesi kendine özgü bir alfabe. Ben hiçbir şey anlayamıyorum ama e, yakında inşallah bir kurs açılır öğreniriz. Şimdi Asya'nın her ülkesinde olduğu gibi Kamboçya'da da böyle pazarlar çok mevcut. Ee, ortada ortak yeme alanları ve sağda solda satıcılar. Ortalama yemekler gördüğünüz gibi burada bat göstereyim tekrar altmış bat. Yani iki dolar civarında şu şöyle yemekler. iki dolara mesela şu şunlar mesela meyve suları sıkacakları otuz bat, yani bir dolar, bir dolar bile değil. otuz beş bat bir dolar, bir dolar altında. Ee, aşağı yukarı doksan sent civarında. Fiyatları uygun. Şöyle meyvelerimiz var. Bunlar Asya meyveleri. Ejder meyvesi. Çevirip su. <laughs> Okay. Yeah. Please, something back. Hello. İnsanları çok cana yakın. <clears throat> İnsanları çok cana yakın. İnsanlar videoyu gördüğünde neden çekiyor falan gibi böyle bir arıza yapmıyorlar. Bunu Türkiye'de yaşadım ben. Ee, burada insanlar selam veriyorlar. Daha bence modern insanlar. Biraz fakir olabilirler ama çok neşeliler. Öyle diyorum yani. İşte şu anda tabii gündüz vakti. Sabahın saat on iki biri falan şu anda. Akşam hareket başlıyor. Akşam buraya mesela sürekli full oluyor buralar. Çok fazla insan yemek yiyor burada. Yerel halk sürekli motosikletle gezer. Çok fazla araba alma olayı fazla yoktur. Ee, motosikleti olmayan ileride gördüğünüz rickshaw'lara biner. Dediğim gibi ulaşım ortalama bir dolar civarında bir yerden bir yere şehir içinde. Uzak mesafeler iki dolar civarında. Evet, ileride bir kalabalık var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir gidip bakayım. Sizin için her yere giderim ben. Hello. Ne olduğunu anlamadım. What happened here? Ha, Cambodia. Cambodia.
What happened here? What, what, why people here?
Free money.
Huh? Oh, free money. Who give, who give free money? Evet. Para da, para dağıtıyorlarmış. <laughs> Okay, good. Buy market. Okay. What is it? Oh, valla çekiliş gibi bir şey var. Tam tam çözemedim işi hala. Kumarcı memleket. Oh. To, ha. Üzgünüm, çözemedim ne olduğunu. Gidiyorum.
Somebody will steal your money here. If you go too much, they will steal your money. Very good picture. Camera very good, number one.
Her yer gazino, her yer kumarhane. Ee, market açmış adam. Marketin arkasında bile şey var. Ee, kumarhane yapmış, koymuş makineleri. Bir önde alışveriş yapıyor. Arkadan kocaman market. Ee, bizdeki işte ne bileyim, Kupa gibi, ne bileyim yani. Ne var? Migros gibi. Ama arka tarafı kumarhane. Böyle bindik yani bir, herhangi bir gazinonun önünden bir arabaya binip başka bir yere gidebiliyoruz. Bedavadan. Şöyle bir daha göstereyim.
He make a sweet, good he make. He makes sweet, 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 sweet.
Evet. What is it? Banana?
No, coconut, coconut, coconut.
Pan, pancake. Pancake. Ha, coconut.
Yeah, coconut. It's a bread with coconut. Sweet bread. And then such a side down, right?
សាច់ដង
Mới đang bán.
សាមួយមួយប្រាំរយបងសាមួយខ្ញុំឲ្យហូប
Ở trong hai thế, trong mình làm Cisco, cái
Okay, thank you. Evet, arabamız geldi. Okay.
Hey.
Okay, okay. Come one more, one more, one more. One more. Okay. Oh, here cannot. Here cannot. I think go.
Huh?
Biraz da gecesini gezelim dedim. Poipet'in. <clears throat> Biraz önce e, bu arkamdaki İlyas beni bir yere soktu. E, border'da, yani sınır kapısında e, fiyat teyidi açısından. Zaten burası dünyanın en ucuz <clears throat> e, içki ve sigara satılan ülkesi. Yani mesela bir yetmişlik vodka, cin e, bir buçuk dolardan başlıyor mesela fiyat olarak. Bir buçuk, bir dolar bile var. Yani bir buçuk dolardan genellikle başlıyor iyileri. E, Absolut mesela bilenler varsa burada sekiz dolar, e, bir litreli. Ondan sonra işte e, sigara falan burada çok ucuz. E, bir dolara e, alabiliyorsunuz mesela Marlboro. E, Red. Ben sigara içmiyorum, içki içmiyorum, e, kullanmam, fiyat bilgim var. Burada beni götürdüğü yerde e, bir karton Marlboro Red, kırmızı Marlboro iki buçuk dolar. Yani hesabını video izlediğiniz gün yaparsınız. Burası hep iki buçuk dolar. Fiyat değişmiyor. Yani ee, tekrar söylüyorum, burası dünyanın en ucuz sigara ve içki satılan ülkesi. Değil mi?
Hmm.
Ee, o da onayladı, evet. Tabi buraya içki ve şey için, e, sigara için gelmeyin. Burada yaşıyorsanız okey, tamam. Bu arada e, yiyecekler falan, yani her açıdan ucuz bir ülke burası. E, tavsiye ederim. Yaşamak için, emeklilik için güzel bir ülke. Gelebilirsiniz, tercih edebilirsiniz.
ที่เราได้ตายไปฆ่าภาพเธอยังวนอยู่ภายในบ้านเป็นสีเป็นสันลวดลายในบ้านฉันน่ะวุ่นวายไปบ้างจู้จี้จุกจิกทำตัวควายควายไปบ้างสิ่งที่เจ็บแต่ทำไมฉันจดจำและก็เพลง
Yine bir uzak doğu klasiği, e, night market, yani gece pazarı. Buralarda her zaman her istediğiniz, her herkes yemek satıyor. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Hani buralara gelip de aç kalırım diye bir e, kuşkunuz, endişeniz olmasın.
Ee, işte bana hep diyorlar ki orada böcek mi yiyorsun, orada bilmem ne mi yiyorsun? Yok, öyle bir şey yok yani. Burada ister tavuk yiyin, isterseniz bakın şöyle balıklar var tezgahta, balık yiyin. İsterseniz çorba için. Ee, ot, çok güzel ot ve sebze çorbaları var. Ee, tom yum çorbası var mesela. İsterseniz etli, isterseniz etsiz. Yani veggiesi var, balıklısı var, ee, si, şirimbisi var yani. Şirim neydi ya, şey hep unutuyorum. Bizde karides, karideslisi var. Var da var yani. Bak tatlıcı var mesela. Ondan sonra şöyle meyveci var. Şöyle. Ondan sonra boş dükkan var. You can rent, right? Yani kiralayabilirsiniz.
Yeah, can, can.
How much one month?
two hundred.
iki yüz dolarmış aylık şey, kirası. Mesela burada giysi pazarı var. Giygi, giygi pazarı derler. Ötekiler giygi pazarı. Buralar giygi pazarı, neyse. Evet. Böyle. Bak bobuşçu var. Doncu var. Anam bizim bizim oğlan var burada. Evet. Var da var yani. Şimdi bir de Kamboçya'dan bahsedeceğim biraz. Kamboçya'da dil e, çok e, böyle bir sığ bir dildir. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Mesela bütün kelimelerin sonlarını uzatarak söylerler. Mesela bizde e, hani ne yapıyorsun deriz ya. Bunlar da ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin gibilerinden bizim biraz daha bu Ege'ye çalan bir dil e, konuşuyorlar ama hani bütün kelimelerin sonlarının uzatılması şu anlama geliyor. Asla karşınızdaki, karşınızdakiyle e, polemik yaşamazsınız. Herkes saygılı. Selam vermek çok güzel. Tokalaşmak yok. Öpüşmek asla yok. Böyle bir elime yapıyorum, iki eli birleştirip böyle bu şekilde bir selam veriyorlar. Şu an bizim e, şeylerde, emojilere bayağı moda oldu. Ondan sonra e, işte tanıtmaya devam ediyorum. Hello.
Hello.
How are you?
Fine, thank you.
I'm from from Turkey.
Look, look for the Yeah.
Turkey, yeah. You're from Cambodia?
Yeah.
Yeah, ជំរាបសួរ.
Cambodia. ជំរាបសួរ
ជំរាបសួរ. Okay. Burada istediğiniz e, kişiye yaklaşıp selam verip mesela ជំរាបសួរ merhaba demek dediğim gibi e, konuşabilirsiniz. Kimse size ters davranmaz. Kimse size e, öyle değişik bakmaz. Yani sohbet havasında gelişir her şey. E, yeter ki siz kötü niyetli olmayın yani. Okay, bye bye.
Bye bye.
Thank you, thank you.
Come already.
Şimdi Poipet'ten Siem Reap'e gideceğim. Hemen otel çıkışında çantalı birini görünce bir sürü e, taksi şoförleri, otobüs şoförleri, herkes işte anlık yaklaşıyor. Taksinin biri otuz beş dolara götürün dedi özel. Ben dedim çok para. Ondan sonra arkamdan takip etti, takip etti. Bu arada bir tuk tuk takip ediyor, pasap takip ediyor. Sürekli birileri e, almaya çalışıyor. Çantalıyım ya. <laughs> O yüzden <clears throat> biliyorlar. Poipet'ten Battambang'a, Phnom Penh'e ve Siem Reap'e gidildiğini. İşte alabilirlerse alacaklar, alamazlarsa ben böyle yürümeye devam ediyorum. Ve yürümek istedim biraz da. Dedim ben on dolar veririm. yirmiye düştü. Önce yirmi beşe düştü, sonra yirmiye düştü. Özel taksi. Ben özel taksiye gitmiyorum dedim. Ee, biraz yürüyeyim. İleride otobüs durakları var. Oradan giderim. sekiz dolara falan. En sonunda bir taksicinin biri on doları kabul etti. Adam yolcu getirmiş. Geri boş gitmeyeyim diye on doları kabul etti. on dolara gidiyorum şu anda. Özel taksiyle. İyi fiyat. Normal otobüsler sekize dokuza gidiyor.